Bir seyircimiz şöyle bir soru yöneltmiş bize. Köpeğimi kısırlaştırmayı düşünüyorum. Karakterine herhangi bir olumlu olumsuz etkisi olur mu? Şeklinde. Ee, şöyle ki öncelikle şunu söyleyeyim. Ben kendi fikir olarak bu kısırlaştırma sorusunu çok fazla alıyorum çünkü. Yani benim kendi fikrime göre her dişi köpek ve her erkek köpek eşleşmeyi yaşamalı. Dişi olanlar mutlaka hayatında en az bir kez anne olmalı. Bunun fiziksel e, ve karakteri için çok fazla faydası var. Erkek köpek de hayatında en az eşleşmeli. Bunun da e, eşleşme öncesi ve sonrası arasındaki farkı sizler de zaten kendiniz görüp hissedeceksiniz köpeğinizde. Ama tabii ki böyle bir imkan yoktur. Ee, onun dışında farklı sorunlar yaşıyor olabilirsiniz. O zaman tabii ki kısırlaştırmak gerekebilir. Bunu size hekiminiz olup olmaması yönünde tavsiyede bulunacaktır mutlaka. Ee, kısırlaştırdıktan sonra köpeğinizde yaşayacağınız farklar nelerdir? Ee, dişi köpekler için konuşursak burada dişi ve erkek diye ayırmakta fayda var. Dişi köpekler için aslına bakarsanız çok büyük bir fark olmayacaktır. Ee, operasyondan sonra da e, eski karakterine benzer bir şekilde e, yaşamını sürdürecektir. E, ama erkeklerde biraz daha kısırlaştırmanın etkisini görüyoruz. Ee, mesela biz eğitmen gözüyle de konuya baktığımızda bazen çok agresif, çok sıkıntılı, eğitimle çözemediğimiz tarz bir karakteri olan e, köpekleri sahiplerine kısırlaştırma tavsiye edebiliyoruz. Hani tehlikeli boyutlarda bir agresyon varsa kısırlaştırmayla bunun birkaç level daha aşağı indiğine, işte testosteronun azalmasıyla birlikte e, köpeğin eskisine nazaran, hani tamamen bir anda yüz seksen derece değişmemekle birlikte eskisine nazaran biraz daha sakinleştiğini defalarca şahit oluyoruz. O yüzden de aşırı agresyon olan durumlarda bizlerde de tavsiye edebiliyoruz. Ee, onun dışında erkek köpekte bir şişmanlamaya meyil olabiliyor. Biraz mamasına, yemeğine dikkat etmemiz gerekiyor. Ee, biraz çok hiperaktif köpeklerde hafif bir sakinleşme, hareketlilikte bir azalma görülebiliyor. Yani e, şöylece konuyu özetlersek, dişi köpeklerde çok gözle görülür bir fark olmuyor. Erkek köpeklerde ise karakterinde biraz daha sakinleşme, biraz daha agresifse agresiflikte biraz daha düşüş ve biraz da e, fiziksel olarak kilo almaya meyil olabiliyor. E, kısırlaştırmaya karar verirken bunları da göz önüne almanızda fayda var.